Yarının geleceğisiniz.
İşinizi yaparken keyif alıyor musunuz?
Alıyorum, 7 gün çalışıyorum, severek çalışıyorum.
Bu mesleğin özelliği nedir?
Bu meslek değildir, bu bir görevdir. Bu görevi halk size verdiği sürece yaparsınız. Evet.
Sıradaki projeleriniz ne veya neler, bize biraz bahsedebilir misiniz?
Yoksul mahallelerde sosyal tesisler yapmak, çocuklar için daha fazla kreş açmak.
Belediye başkanı seçilirken ne hissettiniz?
Mutluluk hissettim, halka hizmet vermenin heyecanını hissettim.
İleride bizler de belediye başkanı olmak istersek neler önerirsiniz?
Hangi parti olursa olsun önemli değil. Önemli olan sizlerin siyaset yaparak çok çalışkan olmanızı ve toplum sorunlarına şimdiden duyarlı olmanızı öneririm.